Recep ayında doğmuş. Bundan dolayı göbek adımı Recep vermişler. İkinci adımı da Tayyip olarak dedemin adından dolayı babam bu şekilde gelmiş ve Recep Tayyip olmuş. Hafta sonu simit satardım, su satardım. Hem top oynuyorum, aynı zamanda tabii çalışıyorum. Anacığımın öyle bir evde yaptığı bir kumbara. Orada paralarımı biriktirirdim. O bayramda, seyranda neyse ufak bir şey ona katar. Bak sana paranla bunu aldım derdi. İki oda vardı. Biz o zaman öyle evde masa falan da yok. Bizde sini derler. Orada hemen sofra hazırlanır. Ondan sonra da biz orada çöker yemeğimizi yerdik. İmam Hatip'e gidişimin vesilesi ilkokuldaki müdürüm. Niye siz buraya geldiniz? Ölü mü yıkayacaksınız? Diğer liseler varken ne işiniz var? Üniversiteyi okumada erkek çocuklara katsayı engeli. Kızlara hem katsayı hem başörtü engeli.
Ve Tayyip Erdoğan okuduğu şiir yüzünden 10 ay hapse mahkum oldu.
Vatanımızın kara sevdalısıyız. Onun için diyorum ki bu şarkı burada bitmez. Biz bütün imkanlarımızla, bütün gücümüzle darda kalmışın yanında olmaya devam edeceğiz.
Ama Allah'a şükür geçti o günler.
Bugün modern dünyada hangi imkanlar varsa o imkanlara benim vatandaşım da sahip olacak. Halkıma güveniyorum, Hakk'a güveniyorum. Rabbim inşallah bizleri mahcup etmeyecek. Biz hayallerimizi Türkiye için kurduk. Türkiye için gerçekleştirdik. Şimdi sıra daha büyük hedeflerde. One minute.
Well, you know,
One minute. Olmaz. One minute. Dünya beşten büyüktür. Türkiye'nin 60 yıllık rüyasının gerçeğe dönüşmesine hep birlikte şahitlik ediyoruz. Ülkenin ve milletin istikbali için elini taşın altına koymak, sorumluluk üstlenmektir.
Kalbini hissettiğinde atıyorken nabzında damarlarında.
Ben bu bedende oldukça bu millete hizmet yolunda, bu vatana hizmet yolunda bu mücadelemizi sürdüreceğiz.
İçinde doldu dizgin, dört nala koşan
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Yahu sen her gün Tayyip Bey yetiştirebilir misin? Tayyip Bey ne 10 milyon dolardır, ne 100 milyon dolardır, ne milyar dolardır be. Yetişmiş bir adam, Türkiye'yi seven bir Tayyip Bey. Onu nasıl yetiştirebilirsin sen? Şartele basıp gelmez ya, ona sahip ol.
2053, 2071'e taşıyacağız. Yemin olsun yolumuzdan dönmeyiz.
Dünya düşünsün bundan sonrasını. Söyle delikanlı, söyle, toprakta ellerimiz yeniden yükselsin Anadolu, tütsün ocağım evimiz. Söyle kadının sen söyle, evladı Fatiha'nın.